Şok Galatasaray ile Fenerbahçe iki cephede birden birbirlerine rakip oldu. Muslera'nın yerine file bekçisi arayan Sarı Kırmızılıların uzun süredir istediği Ederson'a Sarı Lacivertliler talip oldu. Fenerbahçe'ye imza atmak üzereyken iddialara göre camianın abilerinin araya girmesiyle bozulan Uğurcan Çakır transferi için de Galatasaray ortaya çıktı. Ederson için Fenerbahçe öne çıktı. İddiaya göre Fenerbahçe, Manchester City'ye, bonuslar ve uzun vadeli ödeme planı ile yirmi milyon euro teklif etti. üç yıl içinde ödenecek transfer taksitleri için banka teminatlarının bile hazırlandığı bilgisi verildi. Galatasaray cephesi ise Uğurcan Çakır için Trabzonspor'un kapısını çaldı. Fenerbahçe'nin vermeye hazır olduğu on beş milyon euroyu ödemeye hazır olduklarını iletti. Özbek, Uğurcan için Doğan'ı aradı. Ayrıca Başkan Dursun Özbek, İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu devirmek için yaptıkları planlar kapsamında Kulüpler Birliği Vakfı'nın, K B V, yeni başkanı da olan Ertuğrul Doğan'a ayrıca size takasla oyuncu da verelim dedi. Uğurcan'ın ayrılmak için ısrarcı olmaya devam etmesi ve menajerinin sürekli olarak yeni teklifler getirmesi yüzünden Doğan satışa ilk dönemden daha sıcak bakıyor.